EGİAD Ankara Köprüsü bizim için çok önemli bir proje. Çünkü EGİAD'ın Türkiye çapında çok kuvvetli bir sivil toplum örgütü olmasının yolunun biz açıkçası Ankara'yla sıcak ilişkilerden ve sıcak bağlardan geçtiğine inanıyoruz.
EGİAD Ankara Köprüsü projesiyle EGİAD Ankara Ofisi'ni oluşturmayı planlıyoruz. Böylece İzmir ve Ege bölgesinin Ankara ile ilişkilerini sürekli ve kalıcı hale getirmeyi planlıyoruz.
Bu ofis sayesinde EGİAD üyeleri Ankara ile daha sık ilişkiler içinde olabilecek.
Yapılacak periyodik ziyaretlerle Ege Bölgesi milletvekilleriyle bölgemize ait, iş dünyamıza ait sorunların sık sık gündeme gelip paylaşılması hedeflenmektedir.
Asıl hedefimiz EGİAD'ın Ankara'da bir güç olmasını sağlamak, Ege bölgesi iş adamlarının Ankara'da daha iyi temsil edilmesini sağlamak. Bir nevi lobicilik faaliyeti aslında. Biz İzmir'de bunun gerektiği kadar yapılmadığını düşünüyoruz. Onun için Ankara'da daha aktif olmayı hedefliyoruz.